Merhaba arkadaşlar, EmirkanBro oyunun yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Emirkan, bugün sizinle WWE 2K15'in kaçıncı 1, 2, 3, 4, 5, 7 yok 6 galiba, dur. 1, 2, 3, 4. Evet, 6. bölümüyle karşınızdayım. Triple H vs CM Punk Night of Champion'da 2011 yılında. Diskalifiye yok.
I have the ball.
Her yerde dövüşmek var, hadi. Diskalifiye yoksa sandalyeyle falan da dalacağız. Ve CM Punk geliyor. Ve Triple H geliyor.
Here it comes. The King, Triple H, and he looks like a butt-kicking machine right now.
CM Punk oturmuş. Ondan bu kadar çok doldu.
The problem is that CM Punk has made this personal.
Sesim de tuhaf ha.
CM Punk with verbal attacks on Triple H and his family.
İç iç sen biraz daha iç. Geçemiyorum.
It started out
Geçtim. Oo, başladı.
Something's on the line here for Triple H.
Aa, neymiş?
If he loses to CM Punk tonight, he will be forced out as COO of WWE.
Canım motor day yap. Yaparız. Tamam. Şu anda biz Triple H'iz. Ah. Hocam tekrar mı başlasak?
CM Punk made it personal. And right now, Triple H is hoping to end it.
İğrenç başladım.
This one's not going to resemble a match. This is two men who are going to tear each other.
Aman o... Ben tekrar başlatıyorum maçı. Reset. Çok kötü başladım.
And he gets back in the ring.
Ya o nasıl tutuyor be ilk? Hilenin babası var be, babası.
Very well be the end of it.
Babasının babası. Ah, ah, anan.
Look at CM Punk here. Ironically, CM Punk's first ever WWE match came in November 2006 when he teamed with Shawn Michaels and his opponent at Survivor Series.
Ah yüzüm. Ya. Bir reverse atamadık.
I remember those nights.
Reverse olmuyor.
CM Punk claims to have grabbed the imaginary brass and says
Sen kime reverse? Ha, al sana reverse. Al oğlum.
Triple H and WWE's get this weird fetish over what a main event superstar can look like.
Al oğlum. Otur. Oturduğun yerde.
Whenever CM Punk achieves WWE in the land of the Giants, Triple H likes to bring up the likes of Shawn Michaels, Bret Hart, Mick Foley, and Rey Mysterio.
Yeri öpeceksin oğlum, yeri öpeceksin. O güzel yeri öpeceksin. Al al al. Yeri öp.
King is those.
Ay öp yeri. Al.
Yeah, you're right.
Var mı?
Wherever these I don't know the line.
Ha, al. Ah. Anam oyundan çıkım. Aa.
Just that one.
Oğlum. Geç lan. Al oğlum. Al lan. Al yüzüne. Al. Al oğlum.
On now.
Al. Ayağımı yersin sen benim ayağımı. Al sana. Light oldu canı, ne oldu?
Goes here tonight. You know, Triple H may have the advantage in this type of match.
Ah.
This is his No doubt, King, the Game has participated in some of the WWE's most brutal matches ever.
Gel gel. Ah.
Punk might look to regret that comment about Stephanie wearing the pants of the family.
Yanlış kişi oğlum. Ah. Ağzın pis ayağına ağzıma sokunu.
Yeah, and I don't ever want to rehearse what CM Punk said the Game wears under his pants. You know, believe it or not, said that he respected Triple H last Monday on Raw.
Al sana hareket.
But that respect didn't come until the Game fired that charisma factory razor killer Kevin Nash.
Gel. Hop öldü. Al oğlum.
Yeah, when Kevin Nash back in the day with Triple H and the rest of the thing, I doubt that he'd one day get fired by the Game.
Al oğlum. Al oğlum.
Business is business, King.
Al oğlum.
Triple H had to do what was best for WWE.
Al oğlum. Aha signature doldu ya, göstermiyorum.
Oh, my, what a
Diriri. Diriri diriri. Diri. Elimizden John Cena'nın.
Triple H knows how to polish off.
Al kalk kalk kalk. Signature. Signature.
Move from Triple H.
Peter Grey çek.
That's how you sweep an opponent under the carpet.
Böyle beklemeden yapacağım, dur.
One thing's for certain, CM Punk is going to leave this arena.
Gel oğlum. Hikayemiz başladı.
Here it comes. This is going to be it.
Peter Grey. İkide kalktı. Ne dostum?
CM Punk Game's pedigree.
Peter Grey çaktık ama.
This is amazing.
Ha, hocam. O eldeydi bir kere be. Hocam 3.
Triple H has got to be in shock.
Kevin Nash yine.
What is he doing here?
Kevin senin derdin ne dayı?
Kevin Nash.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm reis.
Stepping over the Holy
Kime çakar? Oo! Triple H'e çakacak. Hop gitti kafa. Hayırlı olsun. Lan ne yapıyorsun lan, git lan sağdan.
world.
Triple H'i zaten sevmiyordu Kevin Nash. Ah!
I mean, this, I don't what to say.
Ah!
I don't get it.
Hocam lan öyle hareketler yapma. Ah! Ah!
Beat down on the Game.
Ah! Lan hakem yardım et, bir şey yap. Hayır ya, yapma bunu. Hayır. Ah! Adamsın CM Punk. CM Punk diyorum bak artık. Al, al, al oğlum. Ah!
Kevin Nash now has CM Punk in a precarious situation.
Ah!
Oh, look out!
Yani Triple H sato.
Oh, what do you make of this? I just don't get it. I don't get it either.
Tamam gidebilirsin artık.
Nash assaulted Punk, assaulted Triple H.
Triple H nerede lan?
And now it looks like he's leaving. Wait a minute.
Ah! Ah hocam yüzüm. Balyozu alamadım.
Watch out. Coming over here.
Hayır.
Monitor.
Bak nazikçe, nazikçe anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz dostum.
What is Kevin Nash doing?
Dostum derdin ne? Anlaşabiliriz seninle. Al lan yüzüne. Anlaşmıyoruz lan seninle.
The Game just hammers Kevin Nash.
Nash had that coming.
Oh be. Pislik ya. Yoruldum.
All right, CM Punk back in the ring. Game is time.
Pedigree'ye çek ve kazan maçı.
Get
Hayatımı kurtardın, teşekkürler. Ah.
And what a reversal from CM Punk.
Karnım gitti. Hayır.
Triple H has been out of the ring action for a while, and nothing can prepare for a match like this tonight.
Ah. Ulan. Sana o kadar yardım ettim be.
But Triple H is what will get the game through this battle.
Bak.
This is going to Triple H has been in a ton of matches, but I don't know if he's ever been in one like this.
Aa, yeter. Bunu bana yapma beyaz kumanda.
CM Punk asserted at the end of the game's reign as COO.
Bak siyaha geçerim yoksa.
I don't think Punk can be stopped. Well, you're right.
Tamam, diğer bölüm belki siyah kumandayla oynayacağım.
CM Punk looks like a man on a mission. Nothing's going to stop him from deposing Triple H as COO.
Al. Al.
You have to wonder what was going through Triple H when he had to deliver the news to his father-in-law, Mr.
Oh be. Al oğlum.
that he was being relieved of his duties.
Al sana.
Well, Triple H is defending following orders from the board of directors. According to them, Mr. McMahon was making extremely questionable decisions of late place.
Al oğlum. Al. Al. Kafa kanadı.
Well, and now that Triple H is running the day-to-day operations,
Kafa gitti. Hop. Bye bye.
what a maneuver! Well, CM Punk has said numerous times that he wants change.
2, 3, 4.
But to get that change, he's going to have to go through what looks to be a very determined Triple H.
Al. Gir. 1, 2.
Speaking of change, that's got to be it.
Al oğlum. Artık öldü, say hakem.
Now that's a finishing move.
Say. 1, 2.
2, 3.
Bitti. Din din din.
Triple H wins. The game is retained his position as COO of the WWE.
Ve kazandık. Kazandık. Vaa!
Any way you look at it, with all the chaos and the
Buraya geçelim. Burada önemli bir şey yok. Du du du. Oh. CM Punk kazandı. SummerSlam'da Kevin Nash atı. Ha. Önceki olmuş olayları söylüyor arkadaşlar. Diğer bölümde Alberto Del Rio vs John Cena vs ve CM Punk, yani üçlü triple threat maçı olacak. Şu triple threat maçları sevmiyorum. Çok uzun sürüyor hep. Bakalım ne olacak. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz man.